Arkadaşlar, MINEPLEX Türkiye hepiniz hoş geldiniz. Ben MINEPLEX Türkiye'den Ahmet. Bugün sizinle ilk videomu çekiyorum. MINEPLEX Türkiye kanalının. Ee, bu kanalda neler olacak arkadaşlar? MINEPLEX serverı olacak. MINEPLEX serverı en sevdiğim serverlardan biridir. O yüzden yani full Mineplex amaç. Mineplex'te dolu dolu mini games ve games'ler var. <clears throat> Pardon. Sesim gitti bir an. İlk videom işte Survival Games, Survival Games çekeyim dedim. Evet, şöyle çubuğu alamadım. Lan çubuğu alamadım. Ee, kanalda işte birçok Mineplex mini games'ini görebileceksiniz. İzlerseniz sevinirim. Beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. <clears throat> Kanalıma abone olup beğenirseniz daha çok videolar çekeceğim. Olmazsa kısmet artık. Evet, şöyle gidelim, biraz şey arayalım. Zırh. Bir de taş kılıç falan lazım. Evet, şu evde sandık var mıdır? Bence vardır. Evet, yok. Şöyle birazcık daha gidelim. Duvarda yaklaşıyor. Öldürecek vallahi bizi. Hop. Şimdi bizde ne yok? X var. Yüz verirsin. Şöyle yukarılara bakalım. Tamam. Kafalık ve deri bot da bulduk. Peki olmasa da. Hop, burası kapalı. <coughs> Çok pardon. Boğazıma bir şeyler oluyor.
Bu arada bu işte deneyimliyim. Daha önceden kanallarım vardı. Bir de çekiyordum yani. Ama pek tutulmadı. Ben de böyle değişik bir konsept, Mineplex konsepti hazırlayayım dedim. Bakalım tutacak mı? İnsanlar beğenip izleyecek mi? Herobrine filmi de çekmeyi düşünüyorum. Lan! Ulan adam varmış. Yavaş yavaş. Öldüm lan. Hayır. Ah. Oo, iki tane diamond. Şimdi crafting table bulmamız lazım. Karşıki evlerden birinde vardır umarım. Ve dibimizde bir tane adam var. Ya her yerde crafting table olurdu. Şimdi çıkmıyor. Hadi bir crafting table be. Bir crafting. Adam, adam. Evet, öl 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 öl. Evet, korktum. Ya nasıl ölürüm ya? Nasıl ölürüm ya? Abi nasıl ölürüm ya? İki team var ya. Abi nasıl ölürüm ya? Adam bilin şerefsizlik yapıp geldi arkadan vurdu ya. Bu videoyu atacağım arkadaşlar. Kazanamasam da. Aslında kazandığım videolara atmayı düşünüyordum ama bunu atacağım yani. Evet, ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Öldük. Başka mini games'lerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Videoların şu anlık gelme saati yok. Ne zaman gelirse işte gelirse geliyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.